Her birimiz bu dünyayı deneyimlemeye gelen ruhsal varlıklarız ve bu deneyim için bize çok önemli iki araç veriliyor: zihnimiz ve bedenimiz. Fakat daha bunları tanımadan, tanıyıp, öğrenip onları kullanmadan önce ailemiz ve yakın çevremiz tarafından şartlandırılıyoruz. Nasıl düşüneceğiz, neye inanacağız, neyden korkacağız ya da neyi seveceğiz, nasıl hissedeceğiz, nasıl davranacağız, bunların hepsi konusunda şartlandırılıyoruz. Ve sonrasında bir yetişkin olarak bilinçli farkındalığımızı açarak bir adım atmazsak bu kutunun içinde, yani o öğrendiğimiz kutunun içinde yaşamlarımızı sürdürerek bunu bir hayat zannediyoruz, bunu hayatın gerçekliği zannediyoruz. Bugün dünyada az sayıda da olsa insanlar bilinçli farkındalıklarıyla kendilerini tanıyıp kendilerini güncelliyorlar, hayallerini gerçekleştiriyorlar, kendilerini gerçekleştiriyorlar ve bu kutuların dışına çıkıp bambaşka deneyimler yaşıyorlar. Şu anda sen de beni dinlediğine göre bu yolculuğu başlatmışsın demektir. Belki de kendine doğru ve güvenilir bir rehber arıyorsun. Eminim ki kalbine odaklandığın zaman onu da bulacaksın. Ancak sen kalbine odaklanmadan önce nörotransformasyon eğitim programı ile ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bu programda neler öğreneceğiz? Her şeyden önce bilimin, felsefenin ve mistizmin ışığında kendimizi tanıyacağız. Yani bu araçları tanıyacağız. Bilinçli zihnimizi, bilinç dışı zihnimizi, beynimizi, dünyayı nasıl algılıyoruz, nasıl kodluyoruz? Düşünce, davranış ve duygu sistemlerimiz nasıl çalışıyor? Ve biz bunları nasıl yönetebiliriz? Hepsini bu programda adım adım öğreneceğiz. Ayrıca da nasıl doğru bir şekilde çekim alanına girebiliriz? Bununla ilgili de detaylı bilgiler olacak. Daha fazla bilgi almak istiyorsan, program ilgini çekiyorsa, ben hazırım kendimi güncellemek, kendimi gerçekleştirmek istiyorum diyorsan lütfen detaylı bir şekilde yazdığım açıklamayı okuyabilirsin. Eğitim fırsatlarını da görebilirsin orada. Evet, şimdi seni o güzel kalbinle baş başa bırakıyorum. Kendine iyi bak.